Az önce bir küçük bir yavrumuz geldi yanımıza. Bana söylediği şu: abla, ben bile biliyorum ki hayvanlar sessiz var ve benim dostum. Neden öldürmek istedi diyor diye bir soru sordu. Kendi dilinden bahsetmesini istedim ama sanırım utandı. Gel bakayım.
Ben geldim.
Dostlar, yolda gelen arkadaşlar da var. Herkesin cep telefonu çıkardım. Komşunu al da gel demenizi istiyorum. Akrabalarınızı çağırmak istiyorum. Herkes bir yakını çağırsın lütfen. Biz bu kadar değiliz. İki günde 11.632 tane imza topladık. Biz bu kadar değiliz. Herkes birini davet etsin lütfen. Yolda gelenler de aynı şekilde. Evet, telefonlar çıktı. Bazı parmaklar marifetler görüyorum.
Kadının sol tarafındayım. Ha, tamam. Başladım.
Evet, küçüğümüz buraya geldi. Konuşmak istiyor. Söz çocuklarım. Çünkü gelecekler çocuklarım. Biz onlardan kalmaya devam ediyoruz. Küçük kardeşimize bir alkış.
Bizler sessiz suskunluğun çığlıklarıyız arkadaşlar. O yüzden hep sloganlarımız aynı. Bizler devletimizin hukuk devleti olduğunu, hukuk devletini unutturmamak için buradayız. Onlara yükümlülüklerini hatırlatmak için buradayız. O yüzden sloganlarımız hep aynı. O yüzden diyoruz ki devlet öldürmez.
Devlet yaşatır. Devlet öldürmez. Devlet yaşatır. Devlet öldürmez. Devlet yaşatır.
Sözü Onur'a bırakıyorum.
B ihtimal, iki ihtimal düşünürsek, diyelim ki Anayasa Mahkemesi bu yasayı onayladı. Bazı iktidar belediye ve personeller hemen sokağa çıkıp bu yasaya dayanarak maalesef toplamalar ve kötü sonuçlar doğuran bazı olaylara imza atıyorlar. Bu tamamen yasa dışıdır. Çünkü yasa değişse bile diyor ki 2028 yılının sonuna kadar ey belediye belli normlardaki yaşam alanını yapacaksın ve hayvanları ondan sonra
Adalet!
Geçit vermiyorum. Geçit vermiyorum. Sen de
Kişi sıralar.
Bir kol mesafesi. Unutmayalım.
Devlet öldürmez, devlet yaşatır. Devlet öldürmez, devlet yaşatır. Devlet öldürmez, devlet yaşatır. Öldürmez, devlet yaşatır. Türkiye uyuma hayvanlara sahip çık. Türkiye.
Haksızlığa uğramış tüm canlar için hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk,
adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak,
Asırlardır devam eden geleneğimiz var. Türk devlet anlayışı var. Devlet yaşatır, devlet öldürmez. Yasayı sokakta biz yazacağız.
Yasayı sokakta biz yazacağız. Yasayı sokakta biz yazacağız. Yasayı sokakta biz yazacağız.
Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa!
Sen sadece seyret.
İstifa! Hükümet! İstifa! Hükümet! İstifa! Adalet! Hak, hukuk, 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 adalet!